Merhabalar, kolay gelsin. Adım Şahabettin, soyadım Yaman. Yaklaşık 20 yıldır Muay Thai sporuyla uğraşıyorum. Konya'nın Ereğli ilçesindeyim. Türkiye ikinciliğim var Muay Thai'da. Ondan sonra şu anda Ereğli'de yeni açmış olduğumuz salonda faaliyetlerimizi gösteriyoruz, devam ediyor pandemi sürecinden. Bay Bayan Muay Thai Fitness salonumuz hizmetimizdedir. Sizler de bizleri tercih ederseniz memnun kalırız.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de kaliteli ve güvenilir bir spor salonu arayışındaysanız Şahabettin Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.